Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Geçenlerde tramvayda oturuyordum. Şöyle e, bu el dezenfektanı, el dezenfektanından kullandım. Böyle elime sıktım. Hep yaparım yani otobüslerde, tramvayda artık koronadan dolayı, e, pandemiden dolayı. E, biliyorsunuz aslında Twitter üzerinden ben birçok yerde, hatta YouTube'da koronanın ilk başladığı zamanlarda bile e, korona ile ilgili e, bu tür e, işte el dezenfektanı veya maske, maskemiz de var. Hep böyle alıyoruz maskeler. Bir sürü böyle çeşit çeşit, renkli renkli maskeler var biliyorsunuz. Piyasa genişledi. Bu konuda kendisini ciddi anlamda geliştirdi bu sektör. Ee, bu konudaki düşüncelerim aslında belliydi. Yani koronaya anlatıldığı gibi olmadığını söylemekle birlikte bu yapılan e, bir takım e, önlem gibi görünen kısıtlamaların, yasaklamaların e, esasında e, devletlerin e, toplumu kendisine e, olan, kendilerine olan devletin toplumla olan o ilişkisini e, kontrol etmesi. E, hakları kendilerine ne kadar e, uyuyor, ne kadar dediklerinin e, karşılığını buluyorlar. E, hem bunu öğrenmek hem de yasakları, e, kısıtlamaları ne derece e, doğru bir şekilde anlıyorlar. Yani bizim e, söylemlerimizi doğru mu görüyorlar, yanlış mı görüyorlar? Hayır, ben sizin söylemlerinizi yanlış görüyorum. Başka alternatif üretiyorlar mı? Gibi gibi. Yani e, bir sindirme, bir baskılama e, amacı çok bariz bir şekilde var. Hemen e, anlatacağım olaya döneyim. El dezenfektanı böyle kullanıyordum işte. Yani kullanmaya başladım. Neden? Çünkü alıştım. Biliyorum koronanın bu tür şeylerin e, ciddi anlamda bir rant meselesi haline geldiğini biliyorum. Hatta bu tür şeylere fazla, yani el yıkamak çok daha iyi. Maske bile takmaktansa gidip duş almak, kendini temizlemek, e, herkesle fazla e, yakın temas içerisinde olmamak çok çok daha iyi. Yani maskenin bile ne kadar bakteri taşıdığını, hatta yani bu birçok doktor da bunları dile getirdi. Bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Yani çok da böyle engelleyici bir faktör de değil yani. Eğer gelecekse zaten o koronavirüsü bir şekilde zaten maskenin olsun veya olmasın geliyor. Yani o hapşurma veya o baloncuklar falan konuşurken belki insanlara gelmesin falan diye, ama o da çok fazla bir önleyiciliği yok.
E, bir kimyager olduğunu söyleyen, e, yaşça çok büyük duran, tahminim elli beş yaşlarında vardı yani. Bir abimiz şöyle dedi bana, ya dedi, şöyle baktı daha doğrusu. Ben de hani dedim ya acaba istiyor mu yani dedim. Sıkayım dedim, size de sıkabilir miyim? Yok dedi. Böyle şeylere inanma ya dedi. Hep elin melin mahvolur dedi. Gencecik çocuksun, yakışıklı <laughs> çocuksun falan dedi. Yapma böyle şeyler dedi ya. Her şeye inanma dedi. Nasıl yani dedim. Ya dedi iki bin yirmi üçe kadar dedi bazı e, önlemler alınarak işte ya da bu tür şeylere böyle dezenfektan, maske falan kullanımlarını getirterek e, tepeden inme, buyurgan bir takım ilkeleri aslında topluma dayatarak bunları e, uygulayacaklar yani ve sadece belli kesim, bazı insanlar ölsün diye yapılıyor. Yani öyle fazla e, şey yapma dedi yani her şeye inanma dedi. Dedim aslında ben de sizin gibi düşünüyordum. Fakat yani toplumdan görüyoruz, sürü psikolojisi artık bir anda böyle bunlara alışıyoruz, maske takıyoruz falan. Ben ilk zamanlarda hiç o kadar yani maskeyi hep çenemde falan takardım. Yani bunu hani yapın diye de demiyorum. Ben takıyorum da artık. Yani umurumda değil yani, takıyorum daha doğrusu yani. E, ceza gelmesin diye falan. E, <clears throat> şimdi ben aslında şunları e, söylemek istiyorum. Belli bir süre yani bu böyle gidecek gibi duruyor. Yani hükümetlerin aslında kontrollü olarak yaptığı, birbiriyle anlaşmalı bir şekilde bir e, ortak bir nokta bulmuşlar ve bunu iyice değerlendiriyorlar. Benim görüşüm, benim düşüncem bu. <clears throat> Yani e, şimdi çünkü akıllarda birçok soru var. Mesela geçenlerde e, işte vefat eden e, bir anayasa profesörü e, zannediyorum. İsim gerek yok yani biliyorsunuz. E, yani bu adamın bir uyuşturucu vefat etmiş. Bu rahmetli insanın e, bir uyuşturucu baronuyla olan ilişkisi vesaire. Yani bunların acaba açığa çıkıp çıkmaması. Ya akıllarda çok soru işaretleri var. E, yani bu koronanın var olup olmadığı konusu değil de burada asıl mesele yani şimdi bu olayı çünkü buraya da çeken var. Yani korona işte var, bu Allah'ın bir işareti, Allah'ın mesajı. Hatta Covid on dokuz, on dokuzcuların da e, yani canına minnet. Onlar da işte on dokuz on dokuz falan, bak biz diyorduk işte Covid'in bile ismi, korona virüsün bile isminde on dokuz var. Ya kardeşim sizin dediğiniz on dokuzun birisi uyuyor, birisi uymuyor. Zaten zırvalamalarla dolu işler yapıyorsunuz. Tutup da bir de burayı, bu hastalığı, insanların zaafını bari kullanmayın. Yani e, madem var yani bakın şimdi ben bugün gördüm yani duymuşsunuz, görmüşsünüzdür, aşılar falan gelecek. E abi madem aşılar on bir Aralık'ta başlayacak, otuz bir Aralık'a kadar bu kısıtlama niye?
Yani madem kısıtlama getirdin, şimdi vaka sayılarını, işte hasta sayılarını, bunları da zaten birbirine karıştırdınız. Yani madem bir kısıtlama getirdiniz ya, bundan önce neden kısıtlama yoktu? Tamam, vaka sayıları, hasta sayıları açıklandıktan sonra mı acaba böyle bir tablo oluştu? Onu da bilmiyorum. Şimdi ben e, şunlara da değinmek isterim tabii. Yani aslında bize çok şey öğretti. Yani bu korona olayı e, her ne kadar ben anlatıldığı gibi olduğuna inanmıyorum ama bu sağlığımıza, kendimize dikkat etmeyelim e, anlamına gelmiyor. Yani e, buradan öyle bir çıkarım bulunmasın. Ben anlatıldığı gibi olduğuna inanmıyorum sadece. Fakat dileyen olursa özelden belki <laughs> yani açıklarım ne olduğunu, ne bittiğini. Kendi yine görüşüm, inanmak zorunda değilsiniz. Ya da ben size burada hakikatleri, gerçekleri anlatıyor değilim. Yani hakikat veya gerçekleri bulma niyetindeyiz daha doğrusu. Hep dediğimiz gibi cevapları bulmak değil, soruları sormaktır önemli olan. Ee, şimdi bize çok şey de öğretti yani. Mesela açıklananlar ile gizli kalanlar diye bir e, durum varmış yani. Devletlerde, e, sistemlerde böyle bir şey varmış. Demek ki bazı şeyleri gizli bırakıyorlar. Bazı durumları e, anlatmıyorlar. Yani söylenmemiş olanlar var. Bu söylenmemiş olanların da niye söylenmediğini bulmak gerekliymiş aslında. E, her söylenene inanmamak. E, bana kimyager olduğunu söyleyen bu dezenfektanı kullanma, hem eline zarar verir falan, bu maske, şu bu, yani bunların hepsi bir rant meselesi. Korona sadece belli insanları öldürmek için zaten geldi. Yani belli bir süre gidecek falan diye. Şimdi o da bana böyle demişti yani her söylenene inanma diye, ama şu var yani burada biz nasıl e, konumlandırmalıyız kendimizi? Kendimizi nasıl ve nerede konumlandırmalıyız? Bence asıl önemli olan burada bu. Ee, biz şunu söylemeliyiz. Bugün Yıldız Tilbe'yi gördüm. Yıldız Tilbe'nin yani sözünü gördüm. Ee, ya diyor ben kimse bana istediğim gibi, istediğim gibi yaparım her şeyi. Kimse bana bir şeyi zorla yaptıramaz. H E S kodu falan ben şey yapmıyorum. Yani şimdi bu gereksiz bir tartışma olur. Ya bir H E S kodunu alacaksın. Ne olacak yani? Şimdi ben H E S kodunu aldım diye yani onların bana olan dayatmasını mı kabul etmiş oluyorum? Yok. Bu bir kural. Yani benim de işimi kolaylaştırıyor. Yani e, alma imkanım da var. Yani şimdi ona da öyle bir alıntılamıştım, tweet yapmıştım. Yani çağımızın bayan filozoflarından e, yani hırçın bir karakter. Yani burada böyle işte bir devrimci bir hareket veya bir başkaldırı falan yapmak gibi bir niyetimiz yok. Ya da e, Böyle bazı şeyleri sanki bulduk, çözdük falan da değil. Burada yani bazı önemli noktaları görmek ve bu soruları sormak gerekiyor. Hem kendi hak, hakkımızı hem başkaları mağdur olmasın, başkalarının hakkını savunmak, korumak amacıyla, bazı meseleleri iyi anlamak amacıyla yani üzerine gitmek gerekiyor bu tür meselelerin. Şimdi e, yani burada bunları öğrenmiş olduk. Koronadan bize bunları öğre- korona bize bunları öğretti. Koronadan öğrendiklerimiz bence bunlardı. E, aynı zamanda e, yani birçok bakın işletme, e, birçok e, kurum, kuruluş, yani ticaret, e, sahada ticaret yapan olsun veya e, fabrikaları olan insanların, firmaları olan insanların gerek giyim, gerek gıda, birçok sektörde e, yani küçük esnafları saymıyorum bile, ciddi anlamda zarar ve iflaslar var. Küçük esnaf zaten yani kalmadı, bitti. Kafeler vesaire bunlar e, kalmadı. Şimdi e, yani burada şu var. Sanki böyle bir el, bir güç e, artık bunları dizayn etmek mi istiyor, kontrol mü etmek istiyor? Yani insanlar belli bir süre, süreye kadar hep borç içerisinde olsunlar, hep e, karınlarını doyurmanın derdine düşsünler ki bazı konulara girmesinler, uzakta kalsınlar. Yani benim aklıma yine gelen bir tanesi bu. Var mı yok mu böyle bir şey, gerçek mi değil mi onu bilmiyorum. E, dolayısıyla hani burada e, tabii koronanın inkarı gibi bir durum, o bambaşka bir şey. Şimdi geçenlerde yine izledim. Bunu isteyenlere bana e, Instagram adresimi hep bırakıyorum zaten videolara. Oradan ulaşabilirsiniz. Atabilirim linkini bu dediğim videonun. E, doktor yine söylüyor ya, bir soğuk algınlığı, bir grip, yani influenza zaten aynı aileden geliyor korona, soğuk algınlığı, grip. E, hafif bir soğuk algınlığı, grip belirtisi gösteren birisi gitse, Covid testi olsa pozitif çıkar zaten diyor. Yani bundan doğal ne var ki? E şimdi e, ben evet yani bakıyorum ki koronadan ölmüş ama o adamın zaten başka bir rahatsızlığı var. Ben görüyordum, hep gittiğim gördüğüm bir yerde adam öksürüp dururdu, aksırıp dururdu. Yani derdim zaten ya bu adam yani akciğerinde bir sorun var derdim yani. E, bu korona olayları çıkınca ya adam ölmüş, koronadan ölmüş ama bu adamın akciğerinde zaten bir sorun varmış. Yani zatüre geçmişi varmış falan. Yani burada bazı böyle işin esprisi diyebileceğimiz püf noktalar var. Oralara ben e, değinmek istiyorum. E, yani bizim E, bu tür meselelere bu soruları sormamız gerekiyor esasında. Yani koronanın e, bize olan etkisi, elbette korunma, elbette e, işte sosyal mesafe, maske, yani bunları göz ardı etmemek de gerekiyor. Fakat işte en önemli olan olay da bu. E, yani birçok insanın sağlığı, maddiyatı artık esir alınmış gibi. E, şey diyordum, kusura bakmayın. Doktor, evet, yani bunu söylüyor yani. İnfluenza ailesinden geliyor zaten, Covid pozitif çıkacak. E gidenler koronadan sonraki o ilaç takviyesiyle ben duyuyorum, görüyorum, biliyorum, adamın karaciğeri iflas etmiş o kullandığı ilaçlardan dolayı. Böbrekler iflas etmiş. Hani bugün bu yakın zamanda korona olanlar değil de zannediyorum ilk zamanlarda, yani koronanın hala ne olduğunu bile belki bilmeyen, belki çok yabancı bir şekilde gören doktorlar artık böyle bir uygulamayla mı yapmışlar? Yani ilaç e, tedavisinde ciddi anlamda karaciğerinde, böbrekte zarar, hasar görülmüş. Bunları söyleyenler var. Ne diyelim kıymetli dostlar? Yani sorgulamak, sormak iyi. Ben e, her zaman şuna da inanıyorum. Birileri istediği gibi bir şeyler yönetmek istiyor olabilir, hakimiyeti kurmak istiyor olabilir. Fakat onların da e, üstünde bir güç vardır. O da ben adına uzay zaman diyorum, zaman diyorum, doğa diyorum, birçok ad diyebiliriz. Allah diyelim. Yani herkesin kendince bir planı vardır. Fakat onun planı da vardır yani. Ee, o yüzden çok da böyle hani endişelenmenin, aman ben korona olursam ne yaparım? Bak bu Muharrem'in dediği de doğruysa bana basarlar ilacı. Korona olmasam bile bana, beni öldürürler, bana zarar verirler. Ee, yok yani böyle bir tedirginliğe, böyle bir şeye de gerek yok. Zaten her şey olacağı varsa olur yani. Böyle kaderci gibi durdum ama e, yani bazı konularda e, böyle olmak da gerekir yani. Çünkü kontrol edemediğimiz bir şey var. E, bir alan var yani. Koronadan bunu da öğrendik. Yani kontrol edemiyoruz bu virüsü. Nereden geleceği belli olmuyor. Evet, çok konuştum. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.